Bursa Ulu Cami'nin minberi, ahşap bir minber. Hacı Abdülazizoğlu Mehmet Bey tarafından yapılmış, kündekari tekniğiyle ceviz ağacından yapılmış bir minberi görüyoruz. Caminin ilk yapıldığı dönemde inşa edilip caminin içine yerleştirilmiş. Buradaki bu minberi en önemli kılan şey minberin üzerinde bulunan gezegenler ve güneş sisteminin 1400'lü yıllarda bir marangoz tarafından oyulması ve yüzyıllar sonra bizim bunu fark etmemiz. Birçok yerde bilinmeyen gezegenler 1400'lü yıllarda Türk astronomlar ya da astronom merakları, marangozlar tarafından da biliniyordu. Hatta 1900'lü yıllardan sonra bulunan, kabul edilen Plüton gezegeni sonradan cüce gezegen yapıldı. Gezegenlikten alındı, geri getirildi falan. Onun da olduğu bu güneş sistemi şu önümüzde gördüğümüz bölüme işlem. Burada da yakınlaştırıyoruz. Güneşi ve etrafındaki gezegenleri bu şekil. Çok da yaklaşamıyoruz. Burası koruma altına alınmış, kapatılmış. Biraz uzak mesafeden çekiyoruz. Avrupa'da ya da Çin tarafında dünya düz zannedilirken uzak doğuda dünyanın dönmediği, güneşin dünya etrafında döndüğünü zannettiklerinde Osmanlı Devleti'ndeki bilim gezegenlerin güneş etrafında dönüp kaç tane gezegen olduğunu nakşedebilecek kadar astronomide gelişmiş durumdaydık. Burada da şöyle geniş açısını görüyoruz. Burayı bir öğretmen namaz esnasında fark ediyor. Aa diyor, güneş sistemine ne kadar benziyor diyor ve onun araştırmasıyla başlıyor. Ve sonra fark ediyoruz. Yani bilimde ne kadar geri kaldığımız, yüzyıllarca bunu burada işleyip unutmuşuz. Bilimden ne kadar uzak olduğumuz buradan belli. Camiler sadece bir ibadet yeri değil, hem eğitim hem ilim yuvasıydı. Ve bunu maalesef günümüzde kaybettik. Ve buradaki bu gezegenleri yüzyıllarca sonra fark ettik. Ve diyoruz ki 1911'de işte efendim Plüton'u Avrupa Ajansı, Uzay Ajansı gezegen kabul etti. Ya biz bunu 1400'lerde zaten keşfetmişiz. Bulunan bilgi bulan için özeldir. Bilen için değil. Saygılarla.